Öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Selamun aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti sizlerin ve yeryüzündeki tüm kardeşlerimizin üzerine olsun. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Bunu bozmaya çalışanlara da fırsat vermesin. Bakın burada Söğütlü'de Türkmeni, Manavı, Macırı, efendim Karadenizlisi, Çerkezi hep birlikte kardeşçe yüz yıldan fazla bir süredir yaşıyor. Daha önce de öyleydi. Ben Ani harabelerine gittim. Bin yıl önce bu Anadolu topraklarının girişinde Malazgirt Savaşı'ndan, zaferinden bile daha önce bu topraklarda Kürdü, Türkmeni, efendim işte farklı inançlara mensup insanlar hep kardeşçe yaşamışlar. Bu kardeşliğin en önemli göstergelerinden bir tanesi de işte burada Söğütlü'de. Ben de bir Anadolu Selçuklu evladıyım. Bize de manav derler. Türkmen manav derler. Biraz önce yukarıda belediyede bir belediye başkanı arkadaşımız dedi ki, yörüğün yürümeyenine manav derlermiş dedi. Yürümeyenine manav diyorlarmış. Çünkü neden? Manavlar yerleşik olduğu için daha önceden yörükler yaylaya çıkıyor. İşte hayvan çıkartıyorlar. Orada otlaklar var. Orada yaşıyorlar yazın önemli bir kısmını. Ama manavlar daha önce yerleşmişler. Yerleşik hayata geçmişler. Aradaki fark sadece bu. Yani Yörüğü de, Türkmeni de, Manavı da, Çerkezi de, Karadenizlisi de, işte muhaciri de, muhacirler Bulgaristan'dan gelmiş, Balkanlardan gelmiş, Arnavutluk'tan gelmiş, Makedonya'dan gelmiş. Ama onlar da bu milletin asil ve has evlatları. Çünkü oraları fethetmek için gitmişler. Oraları Türkleştirmek, Müslümanlaştırmak için gitmişler. Adalet götürmüşler, refah götürmüşler, huzur götürmüşler, güvenlik götürmüşler. Ama maalesef Devleti Aliye Osmanlı devletimiz zayıf düştüğü anda bütün yedi düvel üstüne çullanmış ve maalesef Balkanlarda yüz binlerce kardeşimizi şehit etmiş. Adeta soykırım yapmış. Milyonlarcasını sürmüş. Ben hemen hemen her sene Balkanlara giderim.
Merhum Doktor Sadık Ahmet'i rahmetle anıyorum. Her yirmi dört Temmuz onu anma programı. Oraya gideriz. Arkadaşlarımızla, ailemizle oradan Makedonya, oradan Kosova, oradan Karadağ, oradan Bosna, oradan Sancak, oradan böyle Bulgaristan üzerinden geliriz. Onun için orada hala yüz binlerce kardeşimiz yaşamakta. Orada hem İslam'ı yaşatıyorlar, hem Türklüğü yaşatıyorlar, hem de bayrak, ezan sevgisini, Türkiye sevgisini orada aşıyorlar. Allah onlardan da cümle devlet, vatan, millet aşkıyla yanıp tutuşan, ezan, bayrak diye canını veren tüm kardeşlerimizden, sizlerden razı olsun. Şehitlerimize de rahmet eylesin, mekanları cennet olsun inşallah diyorum. Bunun için biz biriz. Biz beraberiz. Biz birlikteyiz ve Allah'ın izniyle birlikte kazanacağız ve Söğütlü'yü de birlikte yöneteceğiz. Kıymetli kardeşlerim, güçlü olmak zorundayız. Birlik olmak zorundayız. Bakın, birlik olamayanların, güçlü olamayanların hali ortada. Filistin'in hali ortada, Gazze'nin hali ortada. Suriye'nin, Irak'ın, Afganistan'ın, Doğu Türkistan'ın hali ortada. Allah o mazlumların yar ve yardımcısı olsun. Onun için birlik ve güçlü olmak zorundayız. Bakın, otuz binden fazla insanı masum ki bunların on binden fazlası çocuk, bir o kadarı kadın, geriye kalan on binin de beş bini yaşlı insan, geriye kalanı ancak genç ya da orta yaş diyebileceğimiz insan. Dolayısıyla da düşman, hasımlarımız, Siyonistler, emperyalistler saldırdığı zaman çocuk, kadın, genç, yaşlı, Türkmen, manav, Çerkez, Boşnak, Macir, Alevi, Sünni diye bakmıyor. Hepimize birden saldırıyor. Onun için birlik olmak zorundayız, beraber olmak zorundayız. Ülke olarak büyük, devlet olarak güçlü olmak zorundayız.
Şimdi daha dün işte İsrail, Siyonist İsrail yardım almak için toplanmış masum insanların üzerine bombalarla saldırdı ve yüzden fazla insanı yine katletti, şehit etti. Katilleri, Siyonistleri, İsrail'i lanetliyoruz. Ve o saldırıda ve önceki saldırılarda hayatını kaybeden Filistinli kardeşlerimize de, Gazze'li kardeşlerimize de Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara acil şifalar niyaz ediyoruz. Ve orada kurtuluş bekleyen, yardım bekleyen kardeşlerimize elbette ki Türkiye olarak, Türk milleti olarak en güçlü şekilde elimizi uzatmak zorundayız. Tüm Müslümanların boynunun borcudur. Yarın hesabı sorulacaktır. Ama bununla birlikte dua da edeceğiz ve dualarımız o masum kardeşlerimiz içindir, kurtuluşları içindir. Aynı şekilde Doğu Türkistan'daki kardeşlerimiz içindir. Myanmar'daki, Kafkaslar'daki, Balkanlar'daki, yani yeryüzünde nerede bir masum, nerede bir mazlum varsa dualarımız onlar içindir. Ve elbette ki yine Cenab-ı Hak'tan niyazımızda Kahhar ismi şerifiyle o zalimleri de kahru perişan eylemesidir inşallah. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli arkadaşlar, kıymetli Söğütlüler, kıymetli hanımefendiler. Bir yerel seçime gidiyoruz. Elbette ki yerel seçimler önemlidir. Çünkü yerel seçimlerde seçeceğiniz belediye başkanları yerelde sizin ilçenizi, belde ise beldenizi, ilse ilinizi yönetecektir. Bunun için elbette ki biz bölücüleri, vatan hainlerini, P K K'nın siyasi uzantısı partileri, TİKKO'nun, D H K P C'nin, efendim işte buna benzer part, terör örgütlerinin partilerini ayırıyoruz. Elbette ki onların aslında Türkiye'de olmaması lazım. Askerimiz, ordumuz, polisimiz nasıl dağda, ovada teröristle mücadele ediyorsa, şehitlik pahasına, şehit olma pahasına işte biraz sonra bir şehidimizin burada ailesini ziyaret edeceğiz. Onlar canları pahasına bu mücadeleyi veriyorsa, o zaman siyasetçilere, siyasi partilere düşen görev de aynı mücadeleyi mecliste ve sahada onların uzantılarına karşı vermek olmalı. Mecliste ne P K K'nın partisi ne de bir tane sözde milletvekili bulunmamalıdır.
Beş yıl mecliste bulunduğum dönemde bir tanesiyle tokalaşmadım. Bir tanesinin yüzüne bakmadım, gülümsemedim. Bir tanesine selam vermedim, selamını almadım. Onların meclis başkan vekilinin yönettiği toplantılara katılmadım. Çünkü P K K'nın meclis başkan vekili olur mu kardeşim? Aynı tavrı hepimiz göstermemiz gerekiyor. Bütün partilerimiz göstermemiz gerekiyor. Çünkü bu devlet bizim, bu ülke bizim, bu millet bizim. Bunun için devletimize, ülkemize, milletimize sahip çıkacağız ve birliğimizi, dirliğimizi kimsenin bozmasına fırsat vermeyeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, dediğim gibi terör örgütünün siyasi uzantısı olan partiler hariç elbette ki her siyasi parti önemlidir. Her siyasi partinin adayı kıymetlidir. Sizlerin huzuruna çıkacaklar ve sizler kararınızı vereceksiniz. Biz Büyük Birlik Partisi olarak biliyorsunuz iki bin on altı yılı hain darbe gecesi sokakta kurulmuş olan Cumhur İttifakı'nın bir üyesiyiz. Kurucu üç partisinden birisiyiz. AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi. iki bin on yedi yılı referandumunda birlikte olduk. iki bin on sekiz seçimlerinde birlikte olduk. iki bin on dokuz seçimlerinde birlikte olduk. Daha geçtiğimiz aylarda yapılan iki bin yirmi üç Mayıs seçimlerinde de yine birlikteydik ve elhamdülillah sizlerin desteğiyle Cumhur İttifakımız ve Cumhurbaşkanımız seçimleri kazandı. Şimdi yerel seçimlerdeyiz. Yerel seçimlerde de Büyükşehir Belediye Başkanlıkları için ittifakımız devam ediyor. Orada birlikteyiz. Ama büyükşehir'in ilçelerinde farklı aday gösterdik. Her partimiz için bu böyle. Ben dün Yozgat'taydım. Orada da hem M H P'nin adayı var, hem AK Parti'nin adayı var. Sivas'ta işte hem bizim adayımız var, hem M H P'nin adayı var, hem AK Parti'nin adayı var. Dolayısıyla da büyük şehirlerde ittifak var ama diğer yerlerde ittifak olan seçim çevreleri var, olmayan seçim çevreleri var. Onun için burada önemli olan nedir? Burada önemli olan şudur.
Hangi belediye başkan adayını daha yetkin, daha etkin, efendim daha ehliyetli, daha liyakatlı, daha tecrübeli, ilçenize daha hizmet, iyi hizmet getireceğine inanıyorsanız onu seçeceksiniz. Seçtiğiniz belediye başkanının yanında ve arkasında genel başkanı, partisi ne kadar duruyor ona bakacaksınız. Koray Başkanı bize arkadaşlarımız getirdiğinde ben kendisine şu sözü verdim. Burada da bu sözümü tekrarlıyorum. Dedim ki bizden aday olursan ve Söğütlü halkımız bizi, sizi, partimizi, adayımızı tercih ederse ben sonuna kadar senin ve Söğütlü'nün yanındayım. Elim taşın altında olacak. Ankara'dan görülecek her işinizin garantisiyim dedim. Evet. Hangi bakanlıkta olursa olsun, Cumhurbaşkanlığında olsun, diğer bakanlıklarda olsun, efendim diğer devlet kurumlarında olsun, hepsine Allah'ın izniyle elimiz yetişir. Sözümüz geçer. Dolayısıyla da bugüne kadar Söğütlü'nün bekleyip de alamadığı hizmetleri Allah'ın izniyle birlikte alacağız, buraya getireceğiz ve Söğütlü'yü kalkındıracağız. Söğütlülü kardeşlerimizin daha müreffeh, daha huzurlu, daha mutlu, daha güvenli bir hayat yaşamasını birlikte sağlayacağız. Biz ilkeli, şeffaf ve temiz bir belediyecilik vaat ediyoruz. Biz kadın dostu, genç dostu, yaşlı dostu ilçeler, iller ve şehirler vaat ediyoruz. Biz istihdama öncelik veren bir belediyecilik anlayışı vaat ediyoruz. Biz gençlerimiz için üniversiteye hazırlık kurslarından tutun da üniversite okuduğu dönem boyunca bursla ve farklı imkanlarla destekleyecek bir belediyecilik vaat ediyoruz. Biz kadınlarımızın toplumsal hayata daha etkin bir şekilde katıldığı, aynı zamanda da elbette ki aile hayatını da çok önemseyen ve kutsayan bir belediyecilik vaat ediyoruz.
Biz yaşlılarımızın, emeklilerimizin daha mutlu ve daha huzurlu bir hayat yaşamasını istiyoruz. Bunun için bakın sizler de şahitsiniz. Başından beri ben emeklilerimize yapılan bu adaletsizliğin, haksızlığın ortadan kaldırılması için her fırsatta şahsım ve partim olarak elimizden gelen bütün gayreti gösterdik ve göstermeye devam ediyoruz. Yapılan bütün iyileştirmelerde bizim katkımız oldu. Bizim tavsiyelerimiz oldu. Bizim desteklerimiz oldu. Ama maalesef geçtiğimiz yıl Temmuz ayında yapılan zamda yüzde yirmi beşlik zam, bir kök maaş hikayesi çıkarttılar. O zaman meclisten geçerken biz o zaman da uyardık. Dedik ki bu zammı kök maaşa değil, aldıkları maaşın üstüne yapın. yedi bin beş yüz lira alıyorsa ne yapıyor ya kardeşim yüzde yirmi beşi? iki bin lira. Vereceksin dokuz bin beş yüz. İşte Ocak'ta da yüzde elli geldiğinde ne olacaktı? on beş bin liraydı. Yani bu şekilde işçinin beş bin lirasını aslında almış oldular. Ben açıkça söylüyorum. Dolayısıyla da bu beş bin liranın en kısa zamanda işçinin maaşına yansıtılması gerekiyor. Çok açık ve net. Önümüzdeki bayramda verilen ikramiye ile ilgili de üçer bin lira açıklandı biliyorsunuz. Bizim teklifimiz Ramazan bayramı için beş bin, Kurban bayramı için bir kurban alabilmesi için emeklerimizin on bin lira olmasını istiyoruz. on bin lira. Bütçe nerede diyorlar. Peki bunu yapalım da bütçeyi nereden, parayı nereden bulacağız diyorlar. Ben paranın kaynağını da söylüyorum. Ekonominin başındaki arkadaşlar bu kardeşlerini dinlesinler. Bu ağabeylerini dinlesinler. Kaynağı da söylüyorum. Kaynak neresi? Şu anda konutlarda kullanılan doğalgazı devlet yüzde yetmiş sübvanse ediyor. Yani doğa, evlerimizde kullandığımız doğalgazın faturanın yüzde yetmişini devlet ediyor. Yani bize bin liralık fatura geliyor. Biz üç yüz lira ödüyoruz ama aslında o bin lira, yedi yüz lirasını devlet ödüyor. Ama herkesinkini ödüyor. Fakirinkini de ödüyor, emeklininkini de ödüyor, asgari ücretlininkini de ödüyor, öğretmeninkini de ödüyor, Türkiye'nin en zengin adamınınki de ödüyor. Ya kardeşim zengininkini niye ödüyoruz? Devlet niye ödesin zengininkini? Geliri elli binden fazla olanınkini niye ödesin devlet? Ödemesin. İşte o parayı ne yapacağız? Emeklilerimize maaş zammı ve ikramiye olarak vereceğiz. Evet.
Koca koca holdingler, patronlar, şimdi burada isim vermek istemiyorum. Ama Ali Koç, Fenerbahçelilikten dolayı da bir dostluğumuz var. Onun ismini vereyim. Ya bu devlet Ali Koç'un doğalgaz faturasını niye yüzde yetmiş sübvanse etsin kardeşim? Niye etsin? Dursun Özbek'inkini niye etsin? Milyon dolarlarla, milyarlarla oynuyor Türkiye'nin en zenginleri. Bununkini niye etsin devlet? Onlarınkini etmeyecek. O üç yüz dört yüz milyarı emeklimize verecek. Doğrusu budur. Bunu yapmak zorundayız. Şimdi o zenginlerin zaten buna ihtiyacı yok. Adamın umrunda değil kaç lira fatura gelmiş. Sizin burada da vardır bazı zenginler. Yani niye zengininkini ödesin ki devlet? Onun için fakire vereceğiz, emekliye vereceğiz, çiftçiye gübre desteği olarak vereceğiz, vermeliyiz. Tohum desteği olarak mazot, çiftçinin kullandığı mazottan niye Ö T V alınsın kardeşim? Adı üzerinde özel tüketim vergisi. Peki çiftçi özel mi tüketiyor? Üretmek için tüketiyor. Üretmek için tükettiği mazottan ne Ö T V ne K D V alınmamalıdır. Bizim pek çok daha buna yönelik projelerimiz var. Pek çoğuna katkımız oldu iyileştirmelerin, ama henüz iyileştirilmesi gereken konular var. Bunların başında emeklilerimiz geliyor. Daha sonra düşük maaş alan diğer çalışanlarımız geliyor, çiftçilerimiz geliyor, küçük esnafımız geliyor ve tabii toplumumuzun tamamını ilgilendiren bir hayat pahalılığı var. Bunun ortadan kaldırılması gerekiyor. Kıymetli kardeşlerim, şimdi bu duygu ve düşüncelerle ben sizi tekrar sevgiyle, saygıyla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Bir kere daha söylüyorum. Biz buradayız ve siz bize yetkiyi verirseniz, siz Büyük Birlik Partisi'ne, Mustafa Destici'ye yetkiyi verirseniz, Koray Oktay Özten'i seçmekle bizi seçmiş olacaksınız. Bu yetkiyi bize verirseniz ben hemen seçimden sonra tekrar buraya geleceğim. Burada sizinle bir halk buluşması yapacağız. Şu çay bahçesine oturacağız. Ne istiyorsunuz? Ne ihtiyacınız var? Kadınlarımız ne istiyor? Yaşlılarımız ne istiyor? Gençlerimiz ne istiyor? Esnafımız ne istiyor? Çiftçimiz ne istiyor? Burada oturacağım, burada konuşacağım, yazacağım notumu alacağım. Ondan sonra Ankara'ya döneceğim ve bütün taleplerinizi Allah'ın izniyle, Allah'ın yardımıyla yerine getireceğiz.
Evet, bu duygu ve düşüncelerle sizleri tekrar sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Seçimlerin ülkemize, milletimize, Sakarya'mıza, Söğütlümüze hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Şimdi buraya belediye başkan adayımızı ve meclis üyelerimizi davet edeceğiz. Onlarla birlikte sizleri bir selamlayacağız ve ondan sonra da müsaadenizi isteyeceğiz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım.